Hindi yılbaşı sofralarının tercih edilen yiyecekleri arasında yeni yıla sayılı günler kala satışlar da arttı. Peki hindinin lezzetli olması için pişirirken nasıl bir yol izlemek gerekiyor? İşin uzmanına sorduk.
Tereyağımız olacak, hindimiz olacak, sarımsak, kaya tuzumuz olacak, karabiber, kimyon, kekik ve mutlaka kestane olması gerekiyor.
Hindi, yılbaşı sofralarının vazgeçilmezlerinden. Lezzetli olması için pişirirken izlenmesi gereken yollar var. En önemlisi ise hazırlanacak tereyağı karışımı.
Burada bir aromaların coşkusu söz konusu. Hem sarımsak, biber, kimyon hepsi birbirine girecek. Hindinin içerisine yerleştireceğiz ki orada tereyağıyla birlikte pişsin.
Hindinin kurumaması için ise bağlamak gerekiyor.
Burada önemli olan detaylardan bir tanesi fırında hindiyi pişirirken yanına biraz destek koymak. Çünkü hindiler her zaman düz olmuyor. Ayrıyeten kalan tereyağından da üzerine şu şekilde sürüyoruz.
Pişirirken yanına patates, soğan, brokoli, Brüksel lahanası konması gerekiyor. Bir diğer püf nokta ise hindinin pişmeden önce tuzlanması. Hindi ev fırınlarında yüz yetmiş derecede yaklaşık üç buçuk saatte pişiyor. Servis içinse iç pilav şart.
Fıstıklı, üzümlü, kestaneli iç pilavımızı hazırladık. Üzerine hindiyi pişirip pilavın üzerine yerleştirdik. Garnitürlerimiz var. Garnitürlerle beraber artık masanın ortasına servis etmeye hazır hale getirmeye çalışıyoruz.
Orta boy bir hindi on on beş kişi için yeterli. Kilogramı ise yirmi sekiz otuz lira arasında değişiyor.
Güne başlarken noktalayacağız. Saat başında